Player of Legends'ten herkese selamlar, ben Emre. Bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki kanala bayağıdır oyun videoları eklenmiyor. Ege'de ben de eklemiyoruz, kanalı bayağıdır boşladık. Sınavlardan dolayı, okuldan dolayı vesaire, yani çok fazla vaktimiz olmuyordu. Ve artık vaktim var. Kanala yeni videolar eklemeye başladım. Yeni serileri hazırladım. Şu anda halihazırda 5-6 tane seri videolarım var. Ama şu an kanalda tek başıma video çekiyorum ve benim için sıkıntı yani. Zor oluyor tek başına idare etmesi. Bir de hani izlenmesi açısından 2 ya da 3 kişi olması daha iyi oluyor. Yani co-op seriler için, işte değişik serilerin gelmesi için. O yüzden kanala oyuncu alımı yapıyorum. Eğer aranızda ilgilenenler varsa bu videonun altındaki yorumlara bana bildirebilirsiniz. Ya da aşağıda linklerde e-mailimi vereceğim. Kanala 2 ya da 3 kişi almayı planlıyorum. Yani daha fazlası da sıkıntı, daha azı da sıkıntı oluyor. Dediğim gibi oyuncu alımı yapacağım. Eğer ilgilenenler olursa bana yorumda bildirilebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.